Engelli maaşı zammı ne kadar oldu? yüzde kırk, elli, altmış, yetmiş engelli maaşı iki bin yirmi iki. Merakla beklenen iki bin yirmi iki engelli aylığı maaşı da belli oldu. Enflasyon rakamlarının açıklanması sonrasında yüzde kırk, elli, altmış, yetmiş ve üzeri zamlı engelli aylıkları netlik kazandı. Peki ama iki bin yirmi iki engelli maaşı ne kadar oldu? iki bin yirmi iki emekli ve memur zammı Aralık ayı enflasyon rakamlarının açıklanması sonrasında netlik kazandı. Aralık iki bin yirmi birde enflasyon yüzde on üç virgül elli sekiz artarken, yıllık bazda yüzde otuz altı virgül sıfır sekiz olarak gerçekleşti. Buna göre de S S K ve Bağkur emeklisinin zammı yüzde yirmi beş virgül kırk sekiz, memur ve memur emeklisine yapılacak zam da beş artı yirmi iki nokta dört sekiz oldu. Bu rakamlarla beraber altmış beş yaş aylığı, evde bakım desteği, engelli aylığı gibi diğer maaşlar da netleşti. Devlet memurları, sözleşmeliler, geçici personel ve memur emeklileri zamlı maaşlarını ve enflasyon farkını on beş Ocak'ta alacak. on yedi ila yirmi altı Ocak, S S K emeklilerine zamlı maaş yirmi beş ila yirmi sekiz Ocak, Bağkur emeklilerine zamlı maaş emekli sandığı, mevcut, üç bin iki yüz yetmiş beş virgül doksan yeni, dört bin yüz yetmiş altı virgül on bir S S K, iki bin öncesi, mevcut, iki bin altı yüz yirmi dört virgül yirmi dört yeni, üç bin iki yüz doksan iki virgül doksan S S K, iki bin sonrası, mevcut, bin altı yüz yirmi altı virgül yetmiş beş yeni, iki bin kırk bir virgül yirmi beş Bağkur esnaf, mevcut, iki bin üç yüz elli virgül on bir yeni, iki bin dokuz yüz kırk sekiz virgül doksan iki Bağkur Tarım, mevcut, bin sekiz yüz altmış yedi virgül altmış bir yeni, iki bin üç yüz kırk üç virgül otuz beş not, maaşlara ek ödeme dahildir. altmış beş yaş aylığı, mevcut, sekiz yüz yirmi sekiz virgül yirmi bir yeni, bin elli beş virgül seksen evde bakım desteği, mevcut, bin yedi yüz doksan yedi virgül doksan beş yeni, iki bin iki yüz doksan iki virgül sıfır iki engelli aylığı, yüzde kırk, elli, altmış, yetmiş mevcut, altı yüz altmış bir virgül on üç yeni, sekiz yüz kırk iki nokta sekiz bir yüzde yetmiş ve üstü, mevcut, dokuz yüz doksan bir virgül altmış dokuz yeni, bin iki yüz altmış dört virgül yirmi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.